Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta şehrimizde internet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz. En son iki tane oda almıştık arkadaşlar ve odalarımızı düzenlemeye başlayacağız ve artık sınırsız para kazanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi müşteri kalmadı. Hızlı bir şekilde bayağı acıktık arkadaşlar. Şimdi internet kafemize yeni bir düzen vereceğiz ve müşterilerimizden para kazanmaya devam edeceğiz ve bugün artık arkadaşlar muhteşem şekilde altın bilgisayar sistemi kurabileceğiz. Evet, tamamen altın sistem kurabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi şurada müşterinin bir tanesi var mı? Bakayım bir. 4 milyon paramız var. 25 saniye sonra kalkıyor. Yukarı katımız zaten bayağı büyüdü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok iyi. Bayağı bir düzen istiyor artık. İnternet kafeyi düzenlemek için bayağı zamanımız gidecek. Şuradaki bilgisayar sistemlerini bir dizmeye başlayalım. Aynen şöyle hızlı bir şekilde dizelim. Evet, ilk altın bilgisayar sistemimizde dizebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle hızlıca deneyeceğiz. Şimdi altın yaptığımız anda bütün internet kafe bayağı bir hızlı para gelecek. Şunların mouse'u şöyle klavye. Evet, bakayım bir şimdi altın zaten şu ileri taraftaydı. Çok iyi. Tamamdır. Hatta şurada bir tane doğru. Bu da zaten fulleneceği için öyle kalsın. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan bazı sistemi de şuraya koyalım mı? Şimdi yarın müşteriler geliyorken biz bir altın sistem dizeceğimiz için çok iyi. Kimse kalmadı değil mi? Şöyle bakalım bir tane. Aynen, dükkanda müşteri kalmadı. Bir kapatalım mı? Aynen, yarın zaten bütün işleri yapmaya başlar. Şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Gidip bir yatalım. Yeni günde müşterilerin hepsi gelmeye başlayacak ve hızlı bir şekilde zaten altın sistem diziyoruz. İlk altın sistemimizi bir dizelim arkadaşlar. Daha sonrasında hemen hızlıca şöyle bir yatalım. Diğer sistemlerin hepsini hızlı hızlı dizebiliriz. Bütün bilgisayarlarımızın hepsini altın yapmak gerekiyor. 4 milyon para yeter mi bilmiyorum. Evet, şöyle hızlıca bir gidelim bakalım. Muhteşem şekilde internet kafemizi bayağı büyüttük arkadaşlar. Olamaz, bastık. Oradan kaçalım hemen. Onlar bastığı anda bizi geri içeri atıyor. Şimdi ilk başta şuraya bir tane güzel bir altın sistem dizilebilir. Şuraya. Aynen, buraya bir altın sistem alalım. Daha sonra internet kafeyi açalım. Müşterilerle ilgileneceğiz şimdi. Altın sandalye. Altın bir masa. Altın bir kasa. 800 bin. Altın monitör. Altın klavye de alabiliyor muyuz? Ve altın bir tane de mouse. Oo, fullledik. Hala paramız çok fazla var. Şuna baksanıza, ilk altın sistemimizi dizdik arkadaşlar. Artık bu saatten sonra sınırsız para kazanabileceğiz. Şuraya dizelim şöyle. Evet, şuraya zaten koyamayız, doğru. Oraya koyarsak şu sandalye kırılıyor mu? Şurası. Aynen, o kırılır. Birazcık geriye mi koyduk acaba? Oo, altın sisteme baksanıza arkadaşlar. Çok iyi oldu. Tamamen altın ama arka tarafta sarı olunca iyi olmadı. Bir dakika, altın öne çıksın.
Şu duvarı bir değiştirelim. Ne renk yapalım? Kırmızı. İnternet kafemizi kırmızı yaptık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bilgisayarlarımız da altın olduğu için çok fazla belli oluyor. Şimdi internet kafeyi artık açabiliriz. Aynen, zaten hepsi altın sandalye. Şunların hepsini de değiştirecektik ama bugün altın sistemi yaptık. Artık müşteriler gelebilir. Zemini düzgün bir tasarım yaparsak belki iç açıcı olabilir. Şöyle. Aynen, böyle iyi olmadı. Evet, böyle de iyi olmadı. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da tamamdır. Yeşil olsun. İnternet kafemiz artık bayağı güzel para kazandırıyor arkadaşlar. Şurayı kıracağız. Şuraya bir sistem daha atabiliriz. Aynen, şunu bir kıralım. Evet, şu masa bayağı iyi para getirecek. Aynen, şuraya koyduk. Hatta bunu tam yanına koyalım. Şuraya. Evet, sandalyemiz burada. Tamamdır. Müşteriler geldiği anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde şuraya koyacağız. Şunu da buraya. Evet, her şey hazır. Şurasını boşaltacağız sadece. Buraya arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Yukarı kat düzgün olmadı birazcık. Aynen, şöyle yukarı kata baktığım zaman yukarı katın tasarımı birazcık düzgün olmadı gibi. Xbox'lar burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu odayı boşaltmamız gerekiyor. Bir tanesini aşağıya indirebiliriz aslında ama o zaman düzen bozulabilir. Çünkü aşağıda bilgisayarlar var. O PlayStation'ları buraya dizsek acaba bilgisayar yukarı mı dizsek? Altın bilgisayarımıza hala müşteri oturmadı. Bunun acaba şu otomatiği kapatamıyor muyuz arkadaşlar? Otomatik onaylamayı kapatıp kendimiz ne kadar para kazandırıyor ona bir bakabiliriz aslında. Aynen, şöyle hızlıca. Otomatik onaylanma nerede? Olamaz. Yanlışlıkla otomatik onaylanma bir daha mı aldık? Otomatik onaylamayı kapatamıyoruz artık. Ben onaylamak istiyorum ama kendi otomatik durmadan onaylıyor. Evet, 1600 paramız var arkadaşlar. Yeni altın sistemi dizebiliriz. Şuraya bir bilgisayar daha sığar mı acaba arkadaşlar? Aynen sığar. Oraya bir altın bilgisayar sistemi daha dizelim. Evet, paramız bayağı fullledik. Altın sandalye, altın masa, altın kasa alamıyoruz artık. Para bitti. Şimdi hızlı bir şekilde şu masayı koyalım. Üzerini doldurması en kolayı arkadaşlar. Şuraya koyacağız. Oo, altın sistemlere baksanız arkadaşlar. İnternet kafemiz bayağı güzelleşti. Aha, şu masanın arkası boşmuş. Şuraya koyabiliriz o zaman. Aynen, bunu geri al. Şuraya koyalım. Evet, böyle. Burası bilgisayar odası olsun arkadaşlar. Bilgisayarlarımız burada olsun. Şuradaki masanın bir tanesini şuradan kırabilir miyiz? Aynen, burayı girişi oyun kollarının olduğu, oyun masalarının olduğu yeri yapacağız. Şuraya koyalım. Evet, kasayı koyalım. Monitör ve mouse. Şimdi çok iyi bir şekilde şurayı tamamen boşalttık arkadaşlar neredeyse. Şuraya bir yan masa koyabiliriz. Aynen, burayı şöyle koyacağız. Tamamdır. Burayı neredeyse tamamen düzenledik.
Bakın. Şurada bir tane masa kaldı sadece. Onu da arkadaşlar bir yere koyarız artık. Çok güzel. Oyun bilgisayarlarının hepsi burada olacak. Burası full altın oyun bilgisayarlarının olduğu yer olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşteri oturmuş. Daha sonrasında şuraya oyun masalarını dizeceğiz hepsini. Şurada bir bilgisayar fazladan kaldı. Onu nereye koyacağız bilmiyorum. Bakayım bir. Oo, daha da sonrasında bu sistemi daha da büyütebiliriz. İçeriye o kadar çok koyarız ki durmadan para gelmeye başlar. Tamamdır. 1 milyon hemen oluyor arkadaşlar. Çok iyi. İnternet kafemiz bayağı büyüttük. Şimdi hepsi altın olacağı için arkadaşlar daha sonrasında sarı yaparız. Hepsi elmas olduğunda. PlayStation'a oturmaya başladılar. Sadece şu bir tane bilgisayarı şu masanın olduğu yere koyarsak güzel olur mu? Orada müşteri yok. Alalım onu bakayım. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Gerçekten beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Herkes videoyu kesinlikle beğensin. Şöyle. Evet. Buraya böyle bir sistem koydum. Bakayım bir yakıştı mı? Aynen. Şuraya bir masa daha koysak acaba şuradan geçebilirler. Şuraya yan koysak. Aynen, orası güzel olmaz. Şunu şuraya bir tane yaklaştırsak şuraya zaten başka sığmaz. Tamamdır. Bilgisayarların hepsini kaldırdık buradan arkadaşlar. Burası düzgünce oldu. Şurada sadece bir tane masa var. Buraya da gelen oturur arkadaşlar istediği gibi. Zaten şunlar hareket etmiyor. Çok iyi. Şimdi bizim neyimiz eksik? Monitör hepsi eksik. Aynen, şuradan sırayla başlayalım. Evet, kasa. Monitör. Aynen, klavye. Alamıyoruz, paramız bitti. Altın sistemi dizmeye başladık, artık bu saatten sonra çok fazla para kazanacağız. Evet, şöyle hızlıca şuraya bir tane bu, bir tane de bu. Tamamdır. Buraya dizdikten sonra diğer sistemleri full tazelemeye başlıyoruz arkadaşlar artık. Bunlardan gelen parayla. Şimdi 81 binimiz var. Biz bir şu mağazaya gidip hızlıca bir bakalım. Altın PlayStation'da vardı. Ona geçiş yapacağız. Aynen, PlayStation'da da altına geçiş yapacağız. Oo, burada. Olamaz, altın PlayStation 5. 800 bin alabiliriz. PlayStation'larımızı full altına geçirelim mi arkadaşlar artık? Aynen, çok iyi, tamamdır. 800 bine PlayStation'ları altına geçirmeye başlıyoruz artık. Bütün bilgisayarları altın yaptıktan sonra PlayStation'ları altın yapacağız. Bu saatten sonra internet kafemiz muhteşem para yapacak. Bir dakika, neyimiz eksikti? Klavye, mouse. Evet, ikisini de fullledik. Şimdi şunları da alalım şöyle arkadaşlar. Çok iyi. Bu dası değil, şurası. Şuraya bir tane bunu koyacağız, bir tane bunu. Aynen, bunu yanlış yere koyduk. Oo, iki tane altın full sistemimiz oldu. İki tane full altın sistemimiz var arkadaşlar. Diğer bilgisayarlar yenilemesi birazcık uzun sürebilir. Şunların hepsini kırıp buraya full altın sistemi dizmeye başlayacağız. 979 binimiz var. Boş masaların hepsini kıralım. Aynen, boş masaları sırayla dizmeye başlıyoruz. Şuraya bir tane altın masa alacağız. Altın masa kaç tane alabiliriz?
İki tane altın masa aldık. Altın masaları dizmeye başlayacağımız için arkadaşlar şöyle hızlıca bir gelelim. Evet, altın sandalye, altın masa. Başka boş bir tane şurası. Aynen, şuraya altın masa. Evet, altın kasa bunun hazır. Çok iyi, sistemleri yenilemeye başladık arkadaşlar. Şunları satıp gelelim. Altın masa ne kadardı? 500 bin. Bir tane müşteri kalksın, bir masa daha alalım ondan sonra. Hangi masayı yenileyelim? Şunu. Ama şunların zaten kasası hazır ya, bunları yenileyelim. Bir dakika. Çok iyi, 2 milyon paramız oldu. Kaç tane masa alabiliriz? 4 tane daha masa aldım. Bir saniyede 2 milyon kazanmak çok iyi arkadaşlar. Bu saatten sonra istediğimiz her şeyi en kolay şekilde yapabileceğiz. Şuraya hemen bir tane koyalım. Evet, bunun kasası hazır. Şunu kıralım. Evet, bunun masası da kasası da hazır. Şunu da kıralım. Evet, bu da hazır. Full altın sistemi yaptık. Şimdi buna müşteri oturmuş. Müşterinin oturmadığı yok. Şimdi bir tane kaldı. Şu masaların hepsini bir satıp gelelim. Buradan birazcık para gelsin. Şunu satalım gitsin 5 tane. Şunu 5 tane. Tamamdır. Şimdi şu bir tane kasayı koyacağız arkadaşlar. Aynı zamanda şu bilgisayar kasalarını da koyalım. Masayı da koyalım. Evet, iki tane müşteri şimdi. Müşteriler zaten şu an oturamıyor. Masaların hepsi boşaldı. Şuna bir tane, bir tane buna. Çok iyi. 3 tane masanın 3 parçası eksik arkadaşlar. Şunun 2 tane kasası var mı? Aynen, bunun kasası da yok. Evet, şurada müşteri yeni oturdu. Şurada bir masa daha varmış. Onu unuttuk. Müşterilerin biri kalksın arkadaşlar. Hızlıca hemen ona bir tane masa koyacağız. Aha, kalktı. Şunu kır. Evet, şuraya bir tane daha altın koyacağız. O kadar iyi para kazanıyoruz ki bir anda bütün bilgisayarların hepsini altın sistemine geçirdik. Evet, şunları satalım gitsin. Şöyle hızlı bir şekilde şunu satalım. Şunu satalım, şunu satalım. Evet, bunu da satalım. Tamamdır. Arkaya düştü. Sen de gel buraya. Olamaz arkadaşlar, bunu bir türlü satmayı başaramadık. Aynen, bunu bir satalım. Evet, tamamdır. Hepsini de sattık, 800 binimiz var. Kaç masamız eksik kaldı? Bir günde full masaların hepsini altına çevirebildik. Bakayım bir sandalye şimdi. Bir tane buraya, bir tane buraya, iki tane. Aynen, iki tane. Bir tanesini aldım. Bunu kıralım. Evet, bunun da mouse'u altın zaten arkadaşlar. Tamamdır. Çok iyi. Masaların hepsi yarım kaldı arkadaşlar. Şurası bakın. Bunun da mouse'u. Aynen, diğerleri full. İnternet kafede müşteri kaldı mı? Evet, burada müşteri yok. Tamamdır. Buradaki zaten PlayStation'ları altına çeviriyoruz. Para daha çok kazanmak için. Şurada bir tane müşteri kalmış. O kalktığında bir tane sandalye masa alalım şöyle. Aynen, bir tane eksik kalmıştı zaten. Çok iyi.
Nerede bunun masası? Şurada. Bunu da şuraya koyacağız. Evet, hepsi tamam. İnternet kafeyi kapatabiliriz. İnternet kafemiz aynı zamanda bakımda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gidip bir güzel yatalım. Yarın sistemleri fulllemeye başlayacağız. Evet, şöyle hızlıca gelelim. Çok iyi, şuradan arkadaşlar yatabiliriz. Bir günde bayağı bir sistemlerin hepsini tamamlayamadık ama hepsini neredeyse yarıladık arkadaşlar ve internet kafeyi bakıma aldık. Şimdi hepsini güzelleştirdiğimiz anda sınırsız para gelecek. Artık istediğimiz her şeyi istediğimiz kadar alabiliriz. Durmadan para gelecek. Evet, şimdi İnternet kafeyi açmadan önce bir içeriye girelim arkadaşlar. Bütün bilgisayarların parçası eksik. Aynen, bir tane bu full, bir tane şu full. Yukarıda PlayStation'dan zaten para kazanıyoruz. Bunları satmaya gideceğiz. O zaman aynen şunları tamamlamaya başlayabiliriz. Şunu bir açalım. Müşteriler gelsin arkadaşlar, para da gelsin. Şunun her şeyi eksik. Aynen, hepsinin her şeyi eksik. Şimdi biz bir tane kasa satın alacağız şuraya. Monitör ve klavye. Para kazandıkça arkadaşlar sırayla durmadan tamamlayalım. Şimdi şuradan başlayalım. Buna bir tane kasa alacağız. Aynı zamanda klavye tamamdır. Şöyle. Evet, şuradan bir gelelim. Bir tane klavye. Monitör alacak mıyız? Aynen, monitör alacak para yok. Klavye aldık. Sadece bir tane klavye mi aldık? Şunları bir satıp gelelim. Artık üzerimize satacak malzeme kalmadı zaten. Şunlar sonuncusu. Çok iyi. Şimdi şu masaları satalım. Şunları satalım. Evet, mouse'u satalım. Bunu satalım ve şunu. Tamamdır. 446 binimiz var arkadaşlar. Müşteriler kalkınca para kazanacağız. Altınların hepsine sürekli para iyi gelecek. Buna monitör, kasa ve klavye. Klavye aldık. Aynen, klavyemiz burada. Siz neden burada bekliyorsunuz ha, gelsenize. Ama gelemezler ki, doğru. Bütün sistem hepsi bozuk. Evet, şu ikisinden para gelsin, hemen alacağız. PlayStation'dan zaten 100 bin 400 bin para geliyor. Bakın iki PlayStation'dan para gelecek arkadaşlar. Sistemleri fullledikçe de paramız artacak. Aynen, 447 bin. Şimdi bizim 600 bine mi ihtiyacımız var? Bir bakalım. Şuradan kasa almak için 800 bin, monitör almak için ise arkadaşlar 600 bin. Aynen, hangisi önce kazanırsa onu alalım. O fullenmesi gereken sistem zaten yok. Tamamdır, hepsi eksik. O yüzden sırayla bekleyeceğiz. Çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın sistemlerimizi yenilemeye devam ediyoruz ve bütün masaların hepsini altın yaptığımız anda sürekli milyon milyon para gelecek ve istediğimiz her şeyi alıp internet kafemizi fullleyebileceğiz. Bu sayede artık istediğimiz her şeyi alabiliyoruz ve altınların hepsini bitirebiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.